Bu şehirde kalmamızın anlamı yok artık. Çünkü bir evimiz yok. Şu ev sahibinin yaptığı işe baksana. Evimizi kilitledi resmen. Kirayı ödeyecek para bulamıyoruz artık. Cebimde kalan son para bunlar. Artık burada kalmamızın hiçbir anlamı yok. Gidelim. Gidelim bir köye yerleşelim. Belki orada bir iş bulabiliriz. Başımızın çaresine bakarız bu sayede. Of, kilometrelerdir yürüyoruz. Sonunda bir köye ulaştık. İşte şurada birisi var.
Buyurun, birine mi baktınız?
Aslında kalacak bir yer arıyoruz. Bize yardımcı olur musunuz?
<laughs> Doğru kişiye geldin. Ben bu köyün muhtarı.
Aha muhtar emmi, yalvarırım bize bir ev ver.
Kalacak bir yer var. Şu arkamdaki ev boş ama paranız var mı?
Yani bu kadar param var.
Tamam yeter bu. Eviniz burası. Hadi girin içeri.
İşte bu, kalacak bir yer bulduk. Yeni evimiz burası. O kadar da kötü değilmiş ya. Ne dersiniz, iyi gibi he? Eşyalar da var evin içinde.
Yani evet Arda. Eski evimiz kadar değil ama yine de idare eder babacığım.
Merak etmeyin, burada yeni bir düzen kuracağız. Bir sürü para kazanacağız ve evimizi güzelleştireceğiz.
İnşallah öyle olur Arda.
Olacak, göreceksiniz. Şehirden daha güzel olacak burası. Ya bu şehirden bıktım iyice. Her yer insan dolup taştı. Bu nedir böyle ya?
Ya habibi maşallah maşallah.
Bu nedir böyle ya? Her yer tıklım tıklım. Parası olan geliyor arkadaş, anlamadım.
Yallah yallah.
Güzel bir tatil yapsak süper olur. Gidip Arda ile konuşayım. Bıktım artık şehirden. Şöyle bir kaplıcaya gidelim, rahatlayalım ya. İşte geldim. Şunun zilini bir çalayım. He? Bu ne böyle? Bu ev ödenmeyen borçlardan dolayı mühürlüdür. Arda nerede? Evi mühürlemişler. Arda ve ailesi nereye gitti? Gidip bir Rüzgar'a sorayım, belki biliyordur. Rüzgar!
Geldim. Fakir amca ne oldu?
Rüzgar, Arda'yı ya da Elif'i gördün mü? Evleri mühürlenmiş.
Ne? Evi mi mühürlenmiş?
Evet.
Vallahi en son dün gece gördüm. Elektrikleri kesilmişti, bize geldiler. Arda'nın çocuğu ders çalışacaktı. Onlar da elektrik olmadığı için bizim evde çalışacaklardı. Ama biz de uyuyorduk, izin vermedim.
Ya nereye gitti bunlar?
Bilmiyorum fakir amca.
Tamam Rüzgar, neyse. Allah Allah ya, nereye gitti bunlar? Aa, dur bir saniye. Sanırım hatırlıyorum. Gece vakti bizim evin kapısı çalmıştı. Arda'nın sesini duymuştum. Ya baba, neden açmıyorsun kapıyı? Zil sesini biraz geç duydum ama uyandım. Hemen kapıyı açmak için aşağı indim. Aşağı inip kapıyı açtığımda kimseleri göremedim. Ben de tekrardan eve girmiştim. Hatırladım. Galiba orada Arda gelmişti. Ama biz kapıyı açmayınca gitti. Çabuk hemen kamera kayıtlarını incelemeye gideyim. Arda ve ailesinin nereye gittiğini öğrenebilirim bu sayede. Evet, ne kadar çalışırsak o kadar para kazanırız. Köylü olmak böyle bir şey. Hep birlikte çalışarak para kazanacağız. Aşkım, nasıl gidiyor işler?
Arda biraz zor ama alıştım sayılır. Bu buğdayları satarak para
Evet aşkım, ben de şimdi satmaya gidiyordum. Haydi görüşürüz. Şunları bir satayım da elimize birazcık para geçsin. Arda ve ailesi şehri terk etmiş galiba. Kerem komiserin yanına gideceğim şimdi. Fakir, gelmene gerek yok, ben geldim bile. Kerem komiser ne oldu? Fakir, kamera kayıtlarını inceliyordum da Arda'yı, Elif'i ve çocuklarını şehirden çıkarken gördüm. Ellerinde de bavullar vardı fakir.
Olamaz, nereye gidiyorlardı Kerem komiser?
Vallahi yayandılar. Büyük ihtimal şehrin ilerisindeki köye gitmişlerdir. Biz de gidelim.
Evet fakir, gidelim.
Fakir ne oluyor oğlum? Herhalde tatile gittiler. Ne olacak ki? Yok Kerem komiser, ne tatili?
Şehri terk ettiler. Arda'nın bakkalı yanmıştı ya. Herhalde o yüzden.
Arda'nın gittiği o köye gidip bulalım şunları. Zor durumda olabilirler. Fakir, ben de geleyim mi? Yardımcı olurum belki size. Fakir. Gelmeyeyim mi? Bir şey söylesene oğlum. Kerem komiser yer yok zaten. Hadi baba hadi sür. İyi tamam, dikkatli olun. Beni mutlaka haberdar et fakir, tamam mı? Tamam tamam. Bir gelişme olursa haber veririm sana. İnşallah köye gitmişlerdir. Daha uzak bir yere gittilerse bulmaları zor. Bakalım şu köyü bulabilecek miyiz? Ha, şurayı biraz sağlamlaştırayım. Evet, herhalde şimdi su damlatmaz. Bu idare eder birazcık. Neyse, çalışmaya devam edeyim artık. Daha yapılacak bir sürü iş var.
Arda aşkım hadi yemek hazır sayılır.
Geldim aşkım geldim. Ev bayağı eskiymiş ya, tamir edilecek bir sürü yer var. Dur şu masayı da bir tamir edeyim.
Aşkım yemek olmak üzere, sonra yaparsın.
Tamam aşkım, 2 dakikalık işi var zaten. Başlamışken bitireyim. İşte bu. Güzel oldu. Bu yerdeki parçayı da başka bir şeyde kullanırız.
Hadi yiyelim yemeğimizi.
İşte köye geldik. Şu köy muhtarını bulalım.
Fakir aşkım bak şurada bir yer var. Sanırım şurası.
Evet evet, muhtarın evi. Muhtar emmi.
Ne oluyor ya? Bunlar kim böyle? Ha, buyurun. Birine mi baktınız?
Muhtar emmi, bana benzeyen bir çocuk geldi mi buraya?
Ha, sana benziyor mu fark etmedim ama dün gece birileri geldi.
İşte Arda'dır bu kesin.
Ailesi de vardı yanında. Bir çocuğu vardı hatta.
Evet evet, bu Arda abim.
Kalacak yerleri yokmuş galiba. Şu evi vermiştim onlara. Gidin bakın isterseniz.
Tamam muhtar, sağ ol. Hadi gidelim çabuk. Aşkım vallahi çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun bir tanem.
Ya vallahi ne yalan söyleyeyim, ben bu köy hayatını sevmeye başladım. Yakında ineklerimiz olur, tavuklarımız olur, keçilerimiz olur.
Evet babacığım, bir tane de köpek alırız değil mi?
Alırız oğlum, merak etme. Para kazanalım da her şeyi alırız.
He? Arda oğlum buradasın.
Arda canım oğlum.
He? Baba, anne, siz nereden çıktınız ya? Oğlum seni merak ettik. Neredeydin? Buradayız işte, görmüyor musunuz? Şimdi mi aklınıza geldik?
Evet.
Kapınızı o kadar çaldık, kapıyı açmadınız bile. Oğlum ne diyorsun sen?
Arda oğlum duysaydı kaçardık, neden açmayalım?
Faturaları ödeyemedik, soğukta durduk. Evin kirasını da ödeyemedik.
Oğlumuz da hastalandı, yapacak hiçbir şey yoktu.
Evet fakir dede, mecburduk buraya gelmeye.
Arda oğlum, o gün zili çaldığınız gün ben kapıyı açtım. Ama siz çoktan gitmiştiniz. Ben de tekrardan kapattım kapıyı. Gerçekten mi? Vallahi açtım oğlum, neden açmayayım? Sen benim oğlumsun.
Doğru söylüyor olabilir.
Muhtar emmi sen karışma.
Ay tamam be.
Affet Arda, affettin mi? Bilmiyorum baba. Neyse oğlum hadi gel şehrimize dönelim. Bak herkes orada. Seni bekliyorlar, merak ediyorlar. Hadi oğlum lütfen. Yok babacım kusura bakma. Bundan sonra biz burada yaşıyoruz.
Evet, şehirde iş bulamadık. Arda'nın bakkalı yandıktan sonra her yerde iş aradık. Bulduğumuz işlerde bize çok kötü davrandılar. Verdikleri para da çok azdı.
Arda oğlum buluruz bir çaresini, lütfen geri dönün. Baba dönmeyeceğiz. Bundan sonra biz buradayız.
O zaman biz de buradayız, gitmiyoruz.
Evet Arda abi, sen gelmiyorsan ben de gitmiyorum o şehre. Ya saçmalamayın.
Evet, arkamdaki ev boş, geçin hemen. Bu evde kalabilirsiniz. Baksanıza ne kadar güzel bir ev, tam sizlik.
Evet Arda, sen gelmiyorsan biz de geri dönmüyoruz. Bundan sonra biz de burada kalacağız. Öf baba öf.
Ama durun, evin kirası var 30 lira, onu vermeyi unutmayın.
Al kira burada.
Yeni eviniz hayırlı uğurlu olsun, İnşallah beğenirsiniz.
Evet güzelmiş aslında. Nasıl, beğendiniz mi? Arda ile komşu olduk.
Fakir ben beğendim valla.
Hadi o zaman artık köylü olduğumuza göre hemen çalışmaya başlayalım.
Ay fakir bunlar ne ağırmış böyle, taşıyamıyorum.
Babacım, anneciğim. Ya bakın siz en iyisi şehre dönün. Köy hayatı size göre değil. Arda oğlum saçmalama. Biz köyde büyüdük.
Ama ben burada kalmak istemiyorum.
Bak baba gördünüz mü? Hüsamettin bu durumdan hiç hoşlanmadı. Siz en iyisi şehre geri dönün hadi.
Arda zamanla alışır o da, merak etme.
Öf ya öf tamam. Neyse bu akşam yemek için şuradan bir balık tutayım. Evet haydi bakalım. İnşallah tutabiliriz.
Öf ya, canım sıkılıyor. He? Şu giden muhtar değil mi? Dur bir takip edeyim. Bu adamı hiç gözüm tutmadı. Orada birisi var. İşte konuşuyorlar.
İyi tamam o zaman, öyle yaparız tamam.
Ne konuşuyorlar acaba?
Şu arkadaki kim?
Ha? Ne oldu velet? Sen bizi mi dinliyorsun?
Yo, ne dinleyeceğim sizi?
Dinledi, duydu bizi.
Yakala şunu çabuk.
Hayır, hayır dur, olamaz, yardım edin.
Gel buraya, bağırma. Sana diyorum kaçma velet, gel buraya.
Anne, gelme, yardım edin, baba, anne.
Ha, kaçma diyorum.
Hayır, git, bırak peşimi.
Gel buraya, yakalayacağım, gel buraya.
Hayır, olamaz babacığım, Bu köyde kötü şeyler oluyor.
Hüsamettin ne oluyor? Ne bağırıyorsun oğlum, kafayı mı yedin?
Baba bu köyün muhtarı var ya, gizemli olaylar çeviriyor.
Ya oğlum bırak, geldiğimiz gibi karıştırma ortalığı.
Anne beni birisi kovaladı, öldürecekti beni yemin ederim.
Hüsamettin her işe burnunu sokma. Muhtarın da bir bildiği vardır yani, sana ne?
Ama baba kötü işler karıştırıyor, hissediyorum.
Hüsamettin her işe burnunu sokma. Evet oğlum, köyden kovdurtacaksın bizi. Kim bilir ne yaptın?
Ya baba ben bir şey yapmadım gerçekten, inanın bana. Bu muhtar gizli bir şeyler çeviriyor. İnanın bana.
Arkadaşlar inanın bana son iki video çok aksiyonlu olacak. Sakın kaçırmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi sağdaki ve soldaki videoları tıklayarak süper videolara gidebilirsiniz. Hadi lütfen tıklayın, bekliyorum. Bu videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.